Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Sizler için hazırlamış olduğumuz İmam Hatip Liseleri Arapça dersi yazılı sorularını beğeninize sunuyoruz. Evet, 9. sınıf Arapça 1. dönem 2. yazılı soruları. Evet, yazma sorusu ilki. Burada harflerin başta, ortada ve sonda nasıl geldiğini sormuşlar. T harfini biliyoruz. Evet, şunun üzerine iki tane nokta koyduğumuz zaman T harfi olacak. Ortada bir çıkıntıyla geliyor ve üzerindeki nokta sonda da normal haliyle geliyor. Tamam. H harfini biliyoruz. Başta olduğu zaman şu şekilde üstüne bir nokta. Ortada olduğu zaman iki farklı şekil var ama en kolayı şunu yaparsak herhalde hocamız kabul eder. H sonda geldiği zaman da normal haliyle geliyor. Tamam. Evet, Kef harfi. Kef harfi başta geldiği zaman nasıl geliyor? Şu şekilde gösterebiliriz. Şuradan bir çıktı, değil mi? Evet. Siz daha güzel yazabilirsiniz. Peki ortada geldiği zaman gene şöyle şöyle çık. Evet, buradaki kaf. Sonda da geldiği zaman da normal haliyle geliyor. Ş harfi, yani şin harfi nasıl gelir? Başta 3 tane nokta şöyle devam ediyor. Üzerine 3 tane nokta. Ortada geldiği zaman da gene şu şekilde 3 tane nokta, 3 tane çıkıntı ve üzerine 3 tane nokta. Sonunda geldiği zaman da bizim bildiğimiz formunda geliyor. Evet, H harfi güzel H. Başta bu şekilde. Ortada iki tane farklı versiyonu var. Ama en kolayı şu gibi geliyor bana. Tabi alışkanlık ne şekilde olursa o şekilde. Evet, H harfi sonda geldiği zaman da genelde şu şekilde. Pardon, şunu daha güzel yazayım. Geliyor. Tamam. Şurayı biraz uzatabiliriz. Bazen tabi bazen şu da gelebiliyor. Tamam. İki tane hali var yani. Birleşiyorsa kendisinden önceki harfle bu şekilde geliyor. Birleşmiyorsa bu şekilde geliyor. Evet, gayn harfini de biliyoruz. Başta geldiği zaman çok kolay. Şunun üzerine nokta. Ortada geldiği zaman genelde şöyle üçgen gibi yapıyoruz. Üstüne nokta. Sonra geldiği zaman da gene kendi orijinal haliyle geliyor. Evet, ikinci soruda gene yazma sorusu. Kelimeleri birleştireceğiz. Evet, aşağıdaki tabloda tek tek verilen harfleri sırayla bir kelime şeklinde yazınız. Evet, ente yazmam lazım. Ne yapıyoruz? Ente nokta iki nokta. Ente. Tabii ente yazdığımız zaman şuraya bir hemze eklememiz lazım ama ondan bahsetmediği için onu yazmıyorum. Evet. Muallim büyük ihtimalle. Bu da nasıl yapılır? Muallim. Tamam. Muallim. Evet. Edders yazmam lazım. Edders. Evet. Şu S'yi daha güzel yazmaya çalışayım.
Evet, ders. Evet, alime diyelim yani duruma göre. Çünkü ayın, lam, mim birleşecek. Evet, nasıldı? Değil mi? Alime. Evet. Et-dalip değil mi? Evet, et-dalip. Evet. Hadika büyük ihtimalle. Evet. Y böyle gelecek. Hadika. Tamam. Evet, üçüncü soruda aşağıda verilen Türkçe saatlerin Arapçasını yazacağız. Evet, saat 8 diyeceğiz. Evet, nasıl söylüyoruz? Es saati. Evet. Samine, değil mi? Es samine. Evet, 11 diyelim. 11 nasıl söyleriz? Es-saatü. Evet, es-saatü el hadiye aşara değil mi? Evet, aşırayı da şuraya yazayım. Aşra. Evet, kontrol edelim. Es-saat samine. Evet, saat 8 demek. Es-saatül hadiyete aşrate. Bu da saat 11 demek. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, 4 numaralı sorudayız. Aşağıda verilen mazi çekim tablosunun Türkçeleriyle birlikte doldurunuz demiş. Evet, ketebe neydi? Yazdı. Evet, ikisi yazdı diyeceğiz. Keteba. Evet, ikisi yazdı değil mi? O iki erkek yazdı. Evet, yazdı. Evet, erkekler yazdı. Evet, ketebu. Ketebu. Evet, erkekler yazdı. Ya da yazdılar. Evet, gaybe yani müennes demek. Ketebet. O bayan yazdı. Evet, K, T, bet. Evet, o bayan yazdı. Evet, mesela ketebe o erkek yazdı. Yazdı diyelim çünkü o'ya tekabül ediliyor. Evet, ketebeta o iki bayan yazdı diyeceğiz. K, T, B, Ta. Evet, ne? O iki bayan yazdı.
Evet, o bayanlar yazdılar dediğimiz zaman ketebne. Ketebne. Hareketlerini siz verebilirsiniz. Mesela şunu ben vereyim. Ketebne. Değil mi? O bayanlar yazdı veya yazdılar. Evet. Evet, sıradaki sorumuz aşağıda verilen tabloda kişi zamirlerinden muhatap. Muhatap neydi? Evet. Muhatap yani sen diyeceğiz. Nasıl deriz? Ente. Değil mi? Pardon, şu yeniden yazalım. Evet, pardon, ente. Yazımda sorun yok da noktalarda sorun vardı. Evet, muhatap ente sen. Siz ikiniz dediğimiz zaman evet entüma. Pardon, gene entüma noktalamada hemen düzelteyim. Şu kalın yapacak istiyorum. Evet, entüma. Evet, cemi ne olur? Entüm. Entüm. Evet, müennes ne olur? Enti, değil mi? Ente ile aynı yazılıyor ama okunuşu farklı. Enti. Evet, enti. O yüzden şunun hareketlerini vereyim. Bunda ente. Değil mi? Ente. Evet. Entüma. Siz iki bayan. Entüma. Evet. Siz bayanlar entüm. Ya hayır. Entüm siz erkeklerde entünne değil mi? Evet. Ente, entüma, entüm, enti, entüma. Şurası pardon. Gene noktalamada. Entüma, entünne. Evet, 6. soruda karışık olarak karışık verilen resimlerden yola çıkarak Arapça kelimeleri Türkçelerini yazınız demiş. Bildiklerimden başlayalım. En kolay gelenleri. Mesela öğrenci bu taktiği uygulayabilir. Ama her resimde de uyuşmuyor olabilir. Çünkü 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane resim var ama 15 tane kelime var. Değil mi? Pardon, 18 tane kelime var. Evet, muallim, öğretmen. Tabip, doktor. Mühendis, mühendis. Türkçe zaten bunlar değil mi? Neccar, marangoz. Hadika, bahçe. Beyt, ev. Evet. Hadım, hadim. Yani hizmetli, hademe, değil mi? Yani hadim ne demek? Hizmetçi, hizmetli, hizmetli diyelim.
Verşetün neydi? Dükkan, atölye. Evet, buradan neye benziyor? Verşetün imalathane anlamı da var yani. Atölye diyelim. Evet, risale, mektup. Evet, muhteberun, laboratuvar değil mi? Evet, masna, fabrika anlamı var ilk akla gelen. Fabrika diyelim. Evet, mevkif, durak. Gençler, subretun diye okursak bunu ki öyle gözüküyor. Bu bir kuş türü. Ama bu lise Arapçasında olmaz. Herhalde bu sebburatunu kastetmişlerdir. Pardon, daha düzgün yazayım. Sebbu, şurası sebbura. Neydi sebbura? Evet, tahtaydı değil mi? Yazı tahtası. Evet, var şurada büyük ihtimalle bunu kastetmiş. Tahta diyelim, yani yazı tahtası. Evet, maksef, kantin, büfe gibi anlamları var maksefun. Kantin diyelim. Büfe. Tabi hocamız ne söylediyse derste. Çünkü kullanıldığı yere göre anlam değişiyor. Camia, üniversite. Sağıyorun, küçük. Dabikun. Yani dabikun normalde kat anlamı var ama tuğla anlamı da var. Şimdi görsellere bakıyoruz. Şu camianın görseli, şu marangozhanenin görseli, masna yani fabrikanın görseli, beyt evin. Evet, herhalde şunu kastediyoruz dabık demekte ama evet, seburayı kastediyor. Hadim, neccar ama neccar burada da var, burada da var. Evet. Kesiyorun da çok demek. Evet arkadaşlar, resimlerle tam uyuşmadı ama biz zaten karışık verilen resimlerden yola çıkarak Arapça kelimenin Türkçelerini yazın dedi. Evet, bir şunda sıkıntı var. Subretun. Eğer subretun dediğimiz zaman bir kuş türü aklımıza gelecek ama seburatunu kastediyorsak tahta. Değil mi? Yazı tahtası. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, 7. ve sonuncu sorumuz bizim hazırladığımız sorularda. Burada ne yapacağız? Hüve ile ene arasındaki. Ene derken yani muzaride kullanırken başına elif getiriyorduk. Hüve'de başına ne getiriyorduk? Y getiriyorduk. Ene eftehu, ben açarım. Değil mi? Evet, ene ile yani eftehu gibi başlayanları yazalım. Eftehu zati soruda verilmiş. Evet, yekra'u olmaz. Yekra'u nereye gider? Hüve'ye gider. Bak, yebdehu başlar. O zaman şu yekra'yı şuraya yazayım hadi. Yekra'u Ra, U. Değil mi? Evet, bu da gitti. Yebdeü zatı yazmıştı. Başlamak buradaki herhalde anlamı. Evet, yeclisu değil mi? Oturmak. Yeclisu. Yeclisu. Evet. Yeclisu. Ebdeü da o zaman buraya gelecek değil mi? Evet. Ebdeü gitti. El abu oynarım. Evet. El abu o da oynarız. Bu da gitti. Evet. Ye kulu yer değil mi? O yer. Ye külü. Ye kulü. Ekra'u okurum. Evet. Ekra, pardon, şunları el yazısından alışkanlık. Evet arkadaşlar, herhalde unuttuğumuz yok. Yekülü, ekra'yu yazdık. Evet, ene eftehu, ene ebdehu, ene el'abu, ene akra'u. Evet, huve yebde'u, huve yakra'u, huve yeclisu, huve ya'kulu. Evet, gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.